Özgür soytarı soktu. Kar topu yapıyor yalnız harbiden.
Kim o?
Özgür.
<laughs> Ben buraya bakıyorum, hiç fark etmiyorum.
Evet. Aşık.
Oh. Düşer abi <laughs> birkaç.
Özgür'ün karadımını görüyor musun?
<laughs> Düştü.
<laughs>
Hafıza dolu olmasa daha çok çekerim. Bu görüntü güzel ama.
Spor olsun diye bunlarla konuşsana.
Aynen ya.
Spor olsun ya. Top oynamak değil mi?
Ben düşünüyorum.
Spor olsun ama.
Aynen.
Bana bak. <laughs>
Oyundaki çocuk bayağı kondisyonu var onun.
Öndeki çocuk harbiden kondisyonlu abi.
Hmm.
Böyle bir tekerleniyor. Yuvarlanan, tekerlenen hepsi var ama.
Sen şeye bak. <laughs> Bir şey yapmadı bile.
Senin takım iyi ya.
Evet. Mehmet abi davranmadı bile ya. <laughs> Oh karda ha.
Oo, eyvallah.
<laughs>
Mehmet abi sen de sen de.
Yere git lan.
Ayrı mı?
Ha, o büyük oldu. Bizim kanun şeyi.
Şu üç köy bir toplanıp
Hala bu yapmak. Var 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 güzel.
Bu
Olur yani.
Selamlar spor top başı yaptılar.
Çekiyoruz abi işte.
Olur ya. Her yerde herkesin topu alır ya. İşimizi de yaparız. Yok duruyor. Ama o toprak çalıyor ya. Oraya niye gidelim?
Ben hakem ben anlarım.
Traktörün taktığını doldurup da orada bir doldurmak lazım. Çizik olur mu? Öyle bir şey yapmak lazım. Doldursa sınırına dur. Mehmet ne oldu oğlum? Küs mü oldu?
Benden bu kadarını buldunuz daha ne istiyorsunuz ya?
Yani.
Evet zaten biz senden bir şey istemiyoruz ki.
Hı.
<laughs> Sen şeyi yap yeter değil mi? Hadi koş koş abilik yap yürü. Nasıl Hasan?
Top.
Bu ileri. Hocam hocam ayıp ediyor ya. Başka bir şey var mı?
Hı. İyi ama erkekte 7 dakika oldu. <laughs>
Orada daha ufak abi. Şimdi 93, 94. Değil mi? Antrenman yaptığı yeri buldu ya. Bayırık yani.
Hı.
İki sefer iniş çıktı mı açılırlar abi.
Yok çıkarttırdı ya sen merak etme.
İki sefer iniş çıktı mı açılır bunlar. Abi buraya iki sefer bayram çıktı mı tamam bitti ya.
Fişek gibi oldu ligde amına.
Ondan sonra açılır hepsi.
Kamerayı getirmek lazım ya.
Sigara olaydı. Sigara olmadı.
Telefon çekiyor. Nereye kadar?
Şu beyazı da büyük bu arada. Onun da yaşı var. Değil mi zaten? Beyazı da.
<laughs>
Mehmet abi seni kameraya çekiyor bak.
Malzemeci de.
Malzemeci diyeceğiz tabii.
Malzemeci de takımla beraber kendine pay çıkartıyor.
<laughs>
Daha gelecek takım çocuk gelmedi. Gelmedi.
Kasımpaşa adam var ya.
Arkadaşım.
Ortadaki tam sınır gelme.
O mu o Samsun'da geldi?
Gözün saçılı.
Güzel ama o çocuk ha.
Ha?
O çocuk güzel.
Nerede diğeri? Öbür sakallı olan şeyden gelme.
Sana sormadım.
Bak Fener formalı olan çekmeceden gelme. Bir tane daha var Zeytin olan. Hangisi o? Ne? Bak arkasında dönük olan var ya.
Nasıl olursa o. Dış antrenmana geldi ya. Bizim basın sözcümüz yok ya. Basın sözcüsü işte galiba işte. İşte olur işte.
Kim o?
Paraya para getiriyor ya.
Safa. Abi.
Hoca.
Temiz oluyor ya güzel.
Çıksın çatıya baksın oradan ya.
Onlar iyi anlaşır abi birbirlerinden.
Ondan böyle iyi anlatıyor da ondan sonra 4 tane gördüm. Ben şimdi diğerlerini görmedim.
Nasıl top oynuyorlar?
Diyemem hocam. Merhaba, memnun oldum. Hocam sen bununla tanışıyor musun?
Abi ben de çekme. <laughs> Ya.
<laughs> Adamı görüyor musun?
Oğlum atmayın lan. Biz patron adamlarız oğlum.
Hadi şimdi hadi 16-16 bir maç yapalım. 32 kişi.
Patron adamlarız biz.
Gökhan abi.
Ya.
<laughs> Gül gibi olmuş gül. <laughs>
Ben söylemiyorum.
Yaka başına.
Çek de koyarsın sayfaya.
Çek derken 11 dakika çek.
Kırmızı yeleği verin, bir tane vardı ya.